Arkadaşlar küfür etmeyin arkadaşlar.
Bir tera biletine videona çıkarım yoksa fucking küfür ederim valla.
Selim'in önüne geçeyim de. Şöyle. Zıplayayım hatta önünde.
Oğlum ne elim ısınık.
Sen VS mi girdin?
Hangi hesapla girdin lan?
Normal.
Neyse 1M'den tera bileti alınır.
Lan blok almadım ki.
1M param da yok.
Videoda mısın Yiğit?
Evet videodayım. Blok almadım.
Videodaki arkadaşlar.
Ne video?
Aa Krezmiş lan bu. Bu çocuk kesti seni
Lag'a bak. Oğlum bende mi lag var?
YouTube yağsın TNC.
Sen bu çocuğa öldün ve ana avrat sövdün. Rezal.
Ama
Aha.
<laughs> Bu ne?
sövdüğünde video koymayacaksın.
Aha naneyi yedin.
Dondum ki.
Şu an nickini kapadı, sövüyor arkadaşlar.
Dondum ki. Oğlum dondum, adam bana geldi zehir attı, şaka gibi.
Aynen aynen dondum.
İzlersin.
Adam cuk diye oturttu seni bu arada. Bu arada orada ölseydi var ya arkadaşlar çok pis sövecekti. Ben her iddiasına da girerim.
Sövüyor, sövdüğü yerde videoyu almıyor bu arada. Haberiniz olsun.
Öl.
Kesti bu arada ama. Kesti.
Yok etti.
Oh.
Abi.
Oğlum dondum.
Arkadaşlar Terabit satan varsa satabilir, alırız.
1M'den alınır.
İnsanlara güzel örnek olabilecek bir video çıkartırım. Yarın. Aa. Oğlum hiçbir şey yapamadım lan. Blok da almadık. Q Q Q 1 2 3 Garaj. Çıkmıyor yukarı. Çıkmak yok. Çıkmak yok. Çıkmak yok. Bloğum yok. <laughs> Bloğum yok ki. İksirim de yok. Benim bloğum yok ki. Hadi ya kanka, hadi ya kanka. Elim ayağım titriyor. Bak ilk defa VS'ye giriyorum. Geldin mi?
Selamünaleyküm Emin kardeşlerim. Hayırlı cumalar.
Videodayım, videodayım arkadaşlar.
Yoruldum, boş yapma.
Bugün cuma mı lan?
Cuma kanka. Yiğit Cuma'ya gitmedi.
Oğlum korona var, çıkılır mı dışarı? Sen gittin mi?
Tabii ki.
Allah kabul etsin. Evet laga bak.
Amin. Amin. Kanka şey yapıyorlar ya. İçeri girersin böyle aradan bir iki mesafe şey bırakıyorlar. Seccade yeri bırakıyorlar. Dışarıda kılıyorlar. Karışık. Ben içeride kıldım mesela.
Kötü. Öldü öldü. Pot bas. Gir içine gir. Pot bastı mı?
Bastım. Ben ölüyordum.
Canın kaç?
4 mü ne? Pingim çıkıyor, ben anlamadım ya. Yayın yeniden aç tuşuna falan basıyorum. Ne yapıyorum? Yayını da açmamışım. Ya, niye öyle ya? Arkadaşlar pingin çıkıyor videoda, kusura bakmayın da. Kestik yine falan götü, hadi tamam. Ateş direncini oynayayım mı?
Ama İzzet bizi VK çağırıyordu, ben de gitmem dedim. İzzet dedi ki o zaman sen gelmeyin dedi.
İzzet ikimiz dedi VK çağırıyordu, ben gitmem. Sen gideceksen yaz dedi, tamam.
Aa, elmas set. Evet kanka kaç öyle. Bakalım bak.
Duydun mu beni?
Kes boş yapma sikerim.
Bu velet lan, vallahi velet la bu.
Aga Eyüp tesis koydu gene ya.
Sese bak amına, velet tam bir velet lan.
Girdi mi de öldü.
Hı hı. Evet pingim çıktı havada. Takım mı yapıyorsunuz yeri falan attıktan sonra?
Buz taktiği sarar. Kaçıyor, seri kovala.
Abim geliyor, çok güzel info ver.
Tamam ok aha. Yaparız en kralı
Çoluk çocuk ya.
Kardeş.
yapabiliriz.
Allah Yiğit
Bu ne oğlum?
fenasın.
Bende ping olduğunu anladı galiba.
Aa, ulan.
Sekmemden falan.
Kral İspek kardeş.
Ben anlamadım. O nasıl anlasın?
Lan oğlum vuruşumdan anlar. Mouse da bozuk. <laughs> İnternet de yok. Aa vurmuyor.
Öldü ya.
Hit vurmuyor, hit vurmuyor, hit vurmuyor, hit vurmuyor.
Altına koy. Buzu kır istersen. Ya biliyorum yetiş. Aa. Kır. Hız gücün var mı?
İksir bitti ki.
Onun bitti. Kaçtı yukarı. Yukarı kaçıyor.
Tamam tamam tamam.
İşte. Aa.
Aa dondu. O da donuyor oğlum.
Aşağı düştü, koş. Koş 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 yukarı çık.
Burada yaparım.
Buz taktiğine devam et istersen diyeceğim de onun olabilir.
Var oğlum. Gördük ya.
Ha, var. Aynen.
Ah bitir.
Yayın nerede lan?
Yiğit ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya oğlum pot aldım envantere.
Ok buz tat öyle şey envanterine. Savsız ya adam. Keser.
Abi dur.
Yiğit at onu aya arkası.
Savlısın ya, bayağı öndesin, öldü ya.
Çok güzelsin Yiğit.
Öndesin, çok öndesin.
Lan vurmuyor, vurmuyor.
O önde. Tam kaskı patladı. Free win.
Kestin kestin kestin. Yiğit yerle kessene, yerle kessene Yiğit.
Ya yok.
Tamam. Yok oğlum, set durası gider.
Kes kes yerle kes.
Pingim var da.
Bırak bırak bırak. Oğlum öldü ya. Neye zor? Oğlum keserse var ya.
Umarım derin koşusu yoktur. Ahmet izlesene.
Hayaller hayatlar.
Ahmet izle.
Ben o çocuğa özelden ben yazayım sana su taktiği yapacak Yiğit girme.
Hayır ya yazma.
Şakamatik Eyüp ya, dur yazıyor şimdi.
Komedi ya. Komedi dehası.
Allah fena bir şey.
Yapamaz mıymış yani? Diyor ki ben oynarım.
Allah, o da diyor ki ya, duello da yazılıyordu zaten.
Çabuk bak, çabuk bak, çabuk bak, çabuk bak.
Daha dur oğlum.
Çocuğa kötüye çıkartıyor.
Olduğunu sanmıyorum by the way.
Ne sen yap ne olur olsa da yap.
Tüm haritayı yaptıktan sonra olacak değil mi adamlar? Ne yapacağım ki? Taktikte düşünmedik. İçelim.
Ben nereden bileyim oğlum?
Pingim de var.
Bak şimdi aslanım sana anlatıyorum. Abinin özel taktiği.
Atladı mı?
Şimdi biliyor musun?
Oradan gitme gel karşına çıkacak karşına çıkacak Yiğit.
Çarıcık.
İki ok buz tamam uzak.
Tamam atladı.
Adam havada kendini ok atarken altına koyup keseceksin.
Aynen kanka. En iyi sensin kanka.
Yiyeyim.
Dur şöyle yapalım.
Ya bir senin hayat kadar vs atmış.
Görmedi mi ikisi? Oğlum sağ tık basmıyor. Sağ klik basmıyor. Basmıyor. Basmıyor.
Orada işte, orada işte, orada işte.
Sağ kliğim basmıyor. Neyse vs atacağız artık, ne yapalım.
Tamam orada.
Base'de hız güç artı anında var. Mavi base'de. Öldü ya. Anı kırmaya çalışırken öldürdün onu ya. Öldü o.
Ya vurmuyor.
Öl.
Benimki vurmuyor. Let's go.
Kaç can? Kaç can?
4 falandım ya.
Helal, helal.
Ha,
Setin canı 150 falan kaldı şimdi. Oha kaç tane zehir almış?
neyse. Ben izleyemeyeceğim ha Yiğit.
Hadi diyelim hadi kız varsa, varsa ne yapacaksın Ahmet?
Ben başka bir şey. Başka bir şey demek
Tamam.
Git ben izliyorum dur.
izleyemeyeceğim.
Eyüp izler.
Karı kıza bakmayla meşgul Ahmet maalesef. Yolda geçen iki tane kadın gördü.
<laughs> Güç iksirimi attım yere.
Şakamatik ya.
Dur ya. Güleceğim diye.
Formunda Eyüp bugün.
Kodum mahalledeki kadınlara bakıyor bu Ahmet.
Otomatik denk yeme. <laughs> Oğlum sana bir de.
İbne hanım.
Ha bakma, var mı var mı var mı var mı?
Engelli ya. Dalga geçmeyin.
Gösterdi mi gösterdi mi?
Kanka su var. Bakayım.
Bilerek koyuyor bu arada.
Bu koyuyor kendi kaçıyor abi.
Evet evet. Yok yok. Yok yok. 250 pingle oynuyorum zaten. Onun da pingi var.
Varmış gibi gösterdi ama belki vardır bilemem yani.
F2 basıyor da olabilir. SS alıyor yani.
<laughs> Aynen esas ama. Oha.
Abi bir sus ya, bir konuşma ya.
Çok güzel.
Eyüp sen niye içerledin Eyüp?
Konuşma diyorum kardeşim, sus.
Eyüp şakamatik bugün formunda.
Nerede adam? Adam nerede? Adam nerede?
Kes lan ses.
Adam nerede lan? Line. Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Tüm üzülü görsün Yiğit'ciğim. Aferin Yiğit.
İçti mi?
Ahmet Yiğit yürümeyi öğrenmiş. Yok kanka.
<laughs> <laughs>
Ben partikülleri en son kapattıydım değil mi lan?
Tamam, önemli değil ya. Ha, derini yok. Aa lan dedim, ne yapıyor bu? Ping'e bak.
Hakikaten derini yok. Kesin kesin her türlü.
Aa! Pink'le kestim lan adamı.
Değiştirmeye çıktı yine çıktı ha.
HD çıktı. Ha, hadi neyiz.
Oğlum çünkü sudan kaçıyor. Suyu koyuyor, sudan kaçıyor.
Hayır oğlum, derini vardı.
Yoktu. Derini yoktu.
Vardı vardı vardı. Bakayım.
Yoktu. Yoktu.
Var var, tag 1 tag 1 tag 1.
Yoktu. Var mı? Oğlum ama ilk başta şey oldu.
Üstümde şu an.
Hani sen vurdun ya kanka. Orada böyle suda bayağı bir yavaşladı.
Hareket etmedi adam. O zaman hareket etmedi, hareket etmedi. Düz gitti. Bakalım derine var mı?
Arkadaşlar bu videoyu eğer Yiğit açarsa %100 kesmemiş.
Eğer ki bunu izliyorsanız adam ölmüştür de zaten. Değil mi? Değil mi?
Evet arkadaşlar videoya dislike atmayı unutmayın.
Ya oğlum öyle diyorsun. Millet ondan sonra... Aa, ping'e bak.
Oğlum anlatmayı atamadın lan çocuk bir anda.
<laughs> Görüyor musun ping'i?
Yavaş Yiğit yavaş geldi Yiğit geldi. Tamam.
Ping'e bak abi, kafayı yiyeceğim.
Doğru kanka hepimizde.
Ha, hepimizde var. Çocuk bir anda 3 hit atıyor sallıyken. Oo. 148, 150, sabit 150.
Yiğit bahane görüyoruz. Yiğit arkadan oyunu indiriyor bu çocuğa bak ölecek.
Evet arkadaşlar, arkada Skyrim indiriyorum. Yeni başlayacağım oyun.
Bak, doğru lan bir dakika hakikaten Yiğit hak gitmiş. A koy A.
A'sız dedik oğlum.
A koy. Ha,
Şuna bak oğlum, adam sağsızıyla 2 hit atıyor.
anlatamadın herhalde. Blok vurabiliyorsan blok vur.
Şuna bak. Let's go.
Aa, nasıl?
O niye pot basmadı oğlum, ben neden başlattım.
Hemen giriş yapmam lazım.
Başlattım başlattım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim Yiğit'im sağ olasın. Yiğit bugün demir sette yine diye set kesmeye çalışıyor ve ölecek maalesef.
<laughs> Aslında direkt ençleyip rushlasam iş yapamaz gibi ama.
Yok ya, savsızsın değil mi? Bir de sava
Evet
Ye direkt
gelme.
savsızım.
bence ye öldürür yok.
Azıcık üstüme gelsin ya. Önce bana bir dal. Önce beni bir gaza getir.
Ahmet gel şu arttaki şeyi kıralım.
Tamam.
Bana vur, bana bir vur ki ben de gaza geleyim. Anladın mı? Kuzey Tekin.
Ben şunu kırayım gel sen de.
Tamam bekle, ben envanterimde.
Ok attım lan.
Aralığa gelsen zaten kırarım abi.
Oğlum Skyler bir susun 2 dakika. 2 dakika bir susun, demir sette efsaneye geri getiriyorum.
Oo.
Sen burada Roblox oynuyorsun ya.
Adam
Arka adamın izleyicisi yok.
kaç yaşına gelmiş şey yapıyor ya.
Bekle son. Tam iksire gittiğimde yedim. Yedim yedim yedim. Aa, o da ender attı.
Senin
Ender attı, dalıyorum.
ne işi var git ya. Kes.
Anlamadı anlamadı mi? Öldü. <laughs> <laughs> İki inçli mi? Şaka yapıyorsun sen ya.
Öldü mü?
5 Ender Pearl mü?
Hı hı.
Harbi mi öldü?
Geleceğim hadi.
Adam bilmiyorum. Pisi pisi o.
Ahmet gel.